Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sabah mesajlarıyla karşınızdayım her zamanki gibi. Bakalım bugün günün enerjileri neler söyleyecek. Yine her zamanki gibi burçlar üzerinden gidiyoruz. Koçlarla başlayacağız ve balıklarla bitireceğiz ve mesajlarımızı teker teker vereceğiz. Aynı zamanda şu anda beni yeni izleyen arkadaşlarım olabilir. Bu videoda ilk defa karşılaşmış olabiliriz. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve tüm abonelerime her zamanki gibi sevgilerimi yolluyorum. Hadi bakalım koçlar için günün enerjisi nedir? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Sevgili koçlar. Koç burcu. Bugünün enerjileri sizler için nasıl sevgili koçlar? O asa beşlisi çıktı arkadaşlar. Bugün biraz tartışmalara açık bir zaman dilimindesiniz sevgili koçlar. Lütfen dikkat edin. Bu sabah ateşe körükle gitmeyin, fevri davranmayın. Belki bu iş yerinizde olabilir, belki aile arasında biraz uzlaşamama durumları, biraz fikir ayrılıkları olabilir. Ya da sosyal çevrelerde biraz böyle tartışmaya açık durumlar olabilir. O yüzden siz koçlar biraz fevri davranabilirsiniz her zaman için bir ateş elementi olduğunuz için. O yüzden biraz daha yapıcı, biraz daha aklı selim davranın lütfen. Böyle bir durum olursa yani sizi tartışmalara karşı uyarıyor burada. Günün enerjisi böyle söyledi. Evet. Şimdi boğalara geldik. Sevgili boğa burcu arkadaşlarım. Bakalım günün enerjisi sizlere ne söyleyecek? Neleri bilmeniz gerekiyor bugün? Evet. O adalet dedi bakın. Evet. Hayatınızda size adaletsiz davranan kişiler mi var? Bir buna göz atın bakın. Yani adalet kartı biraz böyle dengeleri tutturmakla alakalıdır ya da size yapılan haksızlıklarla alakalıdır. Onun için biraz kendinizi sanki savunmanız gerekiyor. Ya da bazı arkadaşlarımın hayatında bir mahkeme de olabilir bakın. Adaletle alakalı. Belki boşanma davaları, belki hukuk davaları olabilir. Eğer siz doğru adımlar attıysanız bunun sonuçlarını sanki çok iyi bir şekilde geri dönüşlerini alacaksınız arkadaşlar. Evet, biraz da adaletli olmaya çağırıyor. Yani tabii istemeyerek yaptığınız, farkında olmadan yaptığınız durumlar olabilir. Özellikle bugün karar aşamaları varsa bir şeylere karar verirken adaletli olmaya lütfen dikkat edin. Yani gündeminiz adalet, adalet teması var. O yüzden biraz daha böyle İnce eleyip sık dokumak sanki değerli olacak sizler için ve ayrıca size yapılan haksızlıklar, adaletsizlikler varsa onlara karşı da kendinizi savunmanız gereken bir gün olabilir. Evet, ikizler arkadaşlarım, bakalım günün enerjileri sizler için nasıl? İkizler Burcu'na ne geliyor? Aa, Asa altılısı. Çok güzel bir enerjisi var bakın. Asa altılısı bir zafer kazanmayı temsil eder. Yani bütün mücadelelerden çıkarak, emek vererek sanki bugün ya da bu zaman diliminde çok yakın bir zamanda o istediğiniz hedeflerinize ulaşıyorsunuz sevgili ikizler. Gerçekten de güzel bir kart çıktı. Evet, ikizlerin şu anda hedefine odaklanması lazım. Belki şu anda o hedeflere odaklanmak istediğiniz durumlar vardır. Elde etmek istediğiniz durumlar vardır. Enerjiler çok uygun. Yani neye elinizi atsanız sanki oradan gerçekten o mücadelelerden başarıyla çıkabileceğiniz bir zaman dilimi arkadaşlar. Zafer sizin yani, çok güzel. Evet, yengeçlere geldik. Sevgili yengeçler için günün enerjisine bakıyoruz. Yengeç arkadaşlarım. Bugünün enerjileri size ne söylüyor bakalım. Aa, para şövalyesi çıktı. Çok güzel. Para konularıyla alakalı destek göreceğiniz bir zaman dilimi sevgili yengeçler. Evet, para sanki size geliyor. Bir miras olabilir. Aileden, anneden, babadan bir yardım olabilir. Bir işe girebilirsiniz, kendi işinizi kurabilirsiniz. Para konularıyla alakalı destekleneceğiniz, gerçekten de para konularıyla sanki böyle güzel durumların olacağı, belki birinin yardım etmesi, dediğim gibi aileden olabilir. İyiye doğru giden bir grafik var arkadaşlar. Sevgili yengeçler, para konuları ile ilgili. Evet, devam ediyoruz. Aslan burcundayız. Sevgili aslanlar, günün enerjileri bakalım sizler için nasıl? Aslan burcu. Evet, aslanlara ne geliyor? Bakalım ne geliyor? Para şövalyesi çıktı. Evet, para konularıyla alakalı güzel şanslar, fırsatlar bekliyor arkadaşlar. Para şövalyesi olarak hedeflerinize doğru odaklanın. Bu hedeflerinize doğru odaklanırsanız size şanslar, sanki fırsatlar gelecek. Ailenizden, sevdiklerinizden destek alacağınız bir zaman dilimi. Bir miras haberi de gelebilir bakın. Para konusunda çok çok şanslı gözüküyorsunuz bugün.
Evet. Başaklardayız. Bakalım Başak Burcu arkadaşlarım için kartlar neler söyleyecek. Sevgili Başaklar, kartınızı çekiyorum. Evet. Oo, Çarkıfelek kartı çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bolluk bereketi temsil ediyor çark kartı. Hayatınızda şu andan itibaren hızlanan bir süreç başlıyor sanki ve bolluk bereket yanınızda. Çünkü gezegeni Jüpiter. Jüpiter'de bolluk bereket demektir. Hayatınızda çok güzel değişiklikler sanki olacak ve şanslar, fırsatlar ayağınıza gelecek. Şanslar, fırsatlara karşı lütfen gözünüzü açık tutun sevgili Başaklar. Şanslı bir zaman dilimi. Evet. Devam ediyoruz terazilerle. Evet, terazi burcu arkadaşlarım için bakalım günün mesajları neler söyleyecek. Terazi burcu. Asa dörtlüsü çok güzel. Kutlamalar var sanki arkadaşlar. Bu bir evlilik kutlaması olabilir, bir nişan kutlaması olabilir. Ya da bazı mücadelelerden galip çıktığınız, bununla alakalı kutlamalar olabilir. Gerçekten de şanslı bir zaman dilimi. Yani asa dörtlüsü kartı şunu temsil eder. Artık kötü günlerin bitmesi, yeni ve güzel günlerin gelmesini temsil eder. Hayatınızda birçok güzel değişikliklerin olacağını temsil eder. Kutlamalar, güzel enerjiler, bir ev almak, bir ev satmak, evlenerek bir ev almak olabilir. Güzel enerjiler var gerçekten de. Kutlamalarla dolu bir gün sanki sizler için. Devam edelim. Akrep burcundayız. Sevgili akrepler için bakalım günün mesajı ne diyor? Evet, kartımızı seçelim. Para yedilisi dedi. Evet, sanki bir şeylere çok emek vermişsiniz sevgili akrepler ve onun geri dönüşünü istiyorsunuz hayatınızda. Biraz bu kartta endişe vardır. Acaba ektiklerimi biçebilecek miyim diye. Burada neye emek harcadıysanız arkadaşlar bu dönemde gerçekten de o emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Hiç merak etmeyin para yedilisi kartıyla. O yüzden endişe enerjilerinde olmayın. Emek verdiğiniz şeylerin size geri ve güzel bir şekilde döneceğine lütfen inanın. Devam edelim bakalım sevgili yaylar. Günün enerjilerine bakıyoruz. Yay burcundayız.
Evet. Sanki kararlar var arkadaşlar. Bu dönem, bugün özellikle alacağınız kararlar sizin için çok önemli olacak. Çünkü sanki geleceğinizi belirleyecek. O yüzden biraz karar aşamaları gözüküyor size. Ve burada mantık çerçevesinde alacağınız kararlar gözüküyor arkadaşlar. Yani pek böyle duygularınızla değil de mantığınızla almanız gereken sanki kararlar olabilir bugün. Karar aşamaları var arkadaşlar. Evet. İyicene düşünün, taşının ve o kararlarınızı verin diyor sevgili yaylar. İleriye dönük planlar var sanki burada. Bir şeyleri bitirmek de olabilir bakın hayatınızda. Bugün sanki yeni kararlar alıp bir şeyleri bitirmek, bir şeyleri yenilemek, hayatınıza yeni bir düzen kurma durumları olabilir. Enerjiler bu şekilde. Evet, Oğlaklardayız. Oğlak arkadaşlarım için bakalım kartlar ne diyor? Günün enerjileri nasıl sizler için? Evet, Oğlak Burcu. Asa ikilisi çıktı arkadaşlar. Sanki gündeminizde iş var. Burada bazı arkadaşlarım kendi işini kurmak isteyebilir. Enerjiler bu şekilde asa ikilisiyle birlikte. Ya da yaptığı işi daha büyütmek. Yani sizin için iş konularıyla alakalı şanslar, fırsatlar çıkacak arkadaşlar. Hani böyle iki kişi bir iş kurmak istiyorsanız ya da kendi işinizi kurmak istiyorsanız enerjiler çok uygun gerçekten de. İş ve kariyer konusunda şanslar, fırsatlar sizi bekliyor. Ya da bir firmaya girmek, yeni bir işe girmek, iş konularıyla alakalı şanslar, fırsatlar var sevgili oğlaklar. Evet, kovalara geldik. Kova burcu için günün enerjilerine bakıyoruz sevgili kovalar. Kupa dörtlüsü çıktı kovalarda. Kupa dörtlüsü kartı biraz böyle kendi kendine kalmayı, izole olmayı, biraz bir şeylerden sıkılmayı, işlerin tam da istediğiniz gibi olmadığını söyler. Bu enerjilerde misiniz acaba arkadaşlar? Yani hiçbir şey yapmak istememek, bir şeylerle alakalı sıkılmak, belki ikili ilişkilerde yolunda gitmeyen durumlar olabilir ya da işle alakalı yerinde gitmeyen durumlar olabilir, istediğiniz gibi olmayabilir. O yüzden sanki bugünün enerjisi sizler için biraz böyle bıkkınlık, biraz motivasyon bozukluğu çıktı. Umarım böyle değildir. Eğer bu durumdaysanız bu kart diyor ki bu sıkıntılı durumdan çık ve ayağa kalk. Yapabileceğin birçok şey var. O yüzden bu durgunluk enerjisini bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz sanki bugün.
Enerjiler o şekilde çıktı. O yüzden biraz ayağa kalkıp silkelenme vakti sizler için sevgili kovalar. Evet, balık arkadaşlarım. Son olarak balıklardayız. Bakalım günün enerjisi balıklara ne diyor? O ay kartı çıktı. Evet. Bugün yüzleşmeler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Günün enerjisi bu şekilde ay kartıyla. Majör bir kart çıktı size. Bugün ya kendi içinizde bir yüzleşme olabilir ya da karşınızda sorun yaşadığınız kişilerle yüzleşmeler olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Aynı zamanda ay sezgileri temsil eder. Yani yolunuzu bulamadığınız durumlar varsa bu yüzleşmelerle de olabilir, farklı durumlarla da olabilir. Sezgilerine güven der. Yani bugün siz özellikle sevgili balıklar, sezgilerinize lütfen hareket edin ve başa çıkamadığınız konularla alakalı sezginiz size yol göstersin. Bunu söylüyor kartlar. Sezgilerine güven ve şunu da eklemek istiyorum. Hayatınızda şu anda bir karar aşaması varsa, bugün karar vermek istiyorsanız kafanız böyle karışıkken lütfen karar vermeyin sevgili balıklar. Biraz kafanız netleşsin, dinginleşsin, ondan sonra karar verin ve biraz önce de söylediğim gibi sezgilerinize lütfen güvenin karar aşamalarında da. Evet arkadaşlar, kartlarımızı seçtik ve değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın.